Arkadaşlar hepinize iyi günler diyorum. Arkadaşlar gridin mantığı nedir onu anlatmak istiyorum sizlere. Gridin mantığı şu. Bir trend belirliyorsunuz. Böyle örnek veriyorum. Burada bakın. Ben şöyle bir trend belirledim. Gördünüz mü? Şöyle bir düşen trend var burada. Şurada da aynı şekilde gördünüz mü? Bakın. Buradaki düşen trendi aşağıda en dip seviyesinden, yani şuradan, şu dip seviyeden en üst seviyesine eşit aralıklara bölüyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Yani eşit aralıklara bölüyorsunuz. Mesela burası kaç bölünmüş? bir burada var. iki, üç, dört, beş, altı. Bunu ona da bölebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Ona da bölebilirsiniz. yirmiye de bölebilirsiniz. Grid'in mantığı şu. Burada arkadaşlar e, şuralarda burada alıyor. Düştüğü zaman alıyor. Şuralarda şöyle hemen bir şey yapayım. Şurada biraz da, evet, burada bakın. Şuralarda alıyor arkadaşlar. <clears throat> Destekte, yani şöyle desteğe geldiği zaman alıyor. Yukarılarda satıyor. Yani şurada aldığını burada satıyor. Şöyle söyleyeyim. Böyle biraz yanlış anlatmış olmak istemiyorum. Yani şöyle anlatayım. Fırçayla anlattığım zaman daha iyi olacak. Yani burada aldınız değil mi? Burada satıyor. Bekliyor. Eğer buraya gelirse tekrar alıyor. Burada tekrar satıyor. Eğer burada buraya gelmeden devam ederse burada tekrar satıyor. Burada alıyor. Burada tekrar satıyor. Bu çizgiye geldiği zaman alıyor. Burada satıyor. Burada da satıyor. Burada da satıyor. Burada alıyor. Burada satıyor. Satıyor. Alıyor. Satıyor. Alıyor. Satıyor. Alıyor. Satıyor. Alıyor. Satıyor. Satıyor. Alıyor. Böyle böyle, böyle düşünün olayı. Anlatabiliyor muyum? Yani e, gridin mantığı burada. İşte burada alış, satış, burada alış, bir aralığa gittiği zaman satış, bir daha giderse satış, geri geldiğinde alış, satış, satış, geri geldiğinde alış, satış, alış, satış, satış, alış, satış, Alış, satış, alış, satış, satış bu şekilde gidiyor. Şimdi burada önemli olan şey şu. Yani gridin e, yaparken e, trendi biraz baz alacaksınız. Trend baz alınacak. Sonra gridin aralığını böleceksiniz. Yani kaç aralık? bir aralık, iki, üç, dört, beş, altı, işte dediğim gibi onu ona da bölebilirsiniz. Trendi, trendin en üstünden bir destek çizgisi, direnç çizgisi çizip altından da bir destek çizgisi çizerek bu arayı ne yapıyorsunuz? Bölüyorsunuz. yirmiye olur, ona olur, on beşe olur, fark etmez. Şimdi bunun üzerine baktığımızda şöyle yapalım. Mesela örnek veriyorum. Bunu çizelim. Sileyim ben. Şöyle sildim. Yeni çiziyorum. Kullanma diyorum. Şöyle kullanıyorum. Kullanma diyorum. Bakın burasını klonluyor diyorum. Kopyalıyorum yani. Evet, böyle gidiyorum. Tamam. Şimdi burada şimdi bakalım bakalım böyle bir aşağı gelişte ne yaparım? Hemen şurada bakın. Mesela burada alışları, burada alış var, alış var, alış var, alış var. Görüyor musunuz? Burada satış var, satış var, satış var, satış var, satış var, satış var, satış var. Tamam mı? Burada da ne yaptı? Tekrar gene alışlar. Burada alış var, alış var, alış var. Burada bir alış var. Görüyor musun? Burada bir alış var. Burada bir alış var. Satışlarda ne var? Ne var? Burada bakın, burada bir satış. Burada bir satış. Burada bir alış var, pardon. Şurada bir alış var. Sonra yukarıda bir satış var. Şurada tekrar gene bir buraya değmiş bakın. Şuraya değmiş. Ondan sonra yukarıda bir satış var. Sonra tekrar gene burada ne var? Alış var, görüyorsunuz. Burada bir alış var. Alış var, alış var. Şurada bakın. Şurada alış var. Burada tekrar ne var? Satış var. İşte çalışma şekli bu. Yani grid şimdi buraya aşağıya geldi. Alacak. Burada satacak. Burada satacak. Satacak. Yani burada atıyorum mesela şurada. Burada satacak. Burada satacak. Burada satacak. Aşağı gelirse Burada alacak, burada alacak, burada alacak. Bu şekilde gidecek arkadaşlar. İşte yani e, çalışma mantığı bu. Burada önemli olan işte dediğim gibi trendi analizini iyi yapmak gerekiyor. Yani yukarı giden bir trendde, eğer siz yukarı giden bir trendde satlara çok yakalanırsanız orada çarpılabilirsiniz. Orada zor yerlerde, yani bu işte atıyorum burada bakın şurada köşeli yerlerde, yani bu köşe diyorum yatay yerlerde, yani yatay bölgelerde, şöyle yatay gözüken bölgelerde çok iyi çalışır arkadaşlar. Onun haricinde e, trendlerde çok işe yaramaz. Yatay bölgelerde çalıştırmaya çalışacağız. Ben de bunu hazırlıyorum arkadaşlar. İşte Matrix versiyonunu hazırlayacağım. Orada e, hazırladıktan sonra izleyicilerimize, kullanıcılarımıza paylaşacağız. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.